Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Önce malzemelerimi güzelce size bir göstereyim. Fazla bir malzemem yok. Bir bardak yoğurdum var. Bir bardak ılık suyum var. Yarım paket mayam var. Tuzum, şekerim var. Tuzumu almamışım. Tuzumu da alayım. Bir tane yumurtanın sarısını üzerine koyacağız. Beyazını da içine koyacağım. Artanları bozulmasın diye yumurtayı o yüzden kullanıyorum arkadaşlar. 5 bardak unum var. Bu kovan benim 5 bardak alıyor. Bakalım ne kadar koyacağız. Hemen tuzumu almam lazım. Evet arkadaşlar, bir kaşık da tatlı kaşığı da tuzumu aldım. Hemen şöyle yoğurma kabımı alayım. Yoğurdumu, ılık su, tuzum, şekerim, mayamı koydum arkadaşlar. Bir tane de yumurtanın beyazını koydum. Hemen şöyle kontrollü şekilde unumu koyacağım. Hepsini koymayayım. Şöyle bir 3-4 bardaklığını koydum. Biraz maya koydum arkadaşlar. Bu tepsi katmeri olacak böyle kat kat. İçi böyle sert olmasın. Fırında yapacağım için biraz maya koydum. Mayasını da şimdi mayası gelmeyecek. Tepsi mayası getireceğim. Şimdi direktmen de hamuru yoğurduğum zaman hemen açmaya başlayacağım. Mayalamayacağım. Tepside biraz hamurumu şekil verdikten sonra mayasını getireceğim. Tepsi mayası. Öyle çok mayalı mayalı bir hamur değil. Biraz maya koydum ki. Evet. 4 bardak unum yetti arkadaşlar. Evet, hamurum şöyle elimden ayrıldığı zaman hamurum yoğrulmuş demektir. Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle bir toparladım. Hiç mayalamadan hemen şekil vermeye geçeceğim. Şöyle iki tane parçaya böldüm. İki tane olacak. 4 bardak undan. Şöyle bir tanesi orada dinlensin. Öyle ince bir hamur açmayacağım arkadaşlar.
Şöyle hamurumu hemen masamın üzerinde derin dondurucuya da atabilirsiniz arkadaşlar. Okullar başlayacak, çocuklarınız için beslenme için çok güzel olur. Parça parça doğrayın, buzluğa atın. Akşam yatarken buzluktan çıkarın, sabahleyin çocuklarınıza kahvaltıya hazır olur. Güzel bir tarif. Şöyle unlayarak bir kaşık tereyağını eritiyorum arkadaşlar. Ocağa koydum. Bir kaşık tereyağının içine yarım çay bardağı da sıvı yağ koyacağız. Yağım şu şekilde, bu şekilde şimdi eriyor ocakta. Rahat vermedi. Biraz uzaklaştırayım. Tepside güzelce mayasını getirince çok güzel oluyor arkadaşlar. Tel tel oluyor içi böyle. Sıkış sıkış olmuyor. Güzel bir katmer tarifi. Ben çok beğeniyorum bu tarifi. Yoğurdunuz yoksa süt de koyabilirsiniz hamuruna. Süt de fark etmiyor, yoğurt da fark etmiyor. Suyla, bir bardak sütle veya yoğurtla, illa şart değil yani yoğurt yoksa yapmayacağım diye bir şey yok. Sütle de yoğurabilirsiniz hamurunuzu. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir yemek kaşığı tereyağının içine bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Hem de yağım soğumuş oldu. Soğuk yağ sürün. Üzeri kabuklanır. Bütün hamur işlerinde hemen sıcak sıcak yağ sürmeyin arkadaşlar. O zaman hamurunuzun kabarmasını engelliyor. Çünkü üzerinde bir tabaka oluşuyor. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yağımı Her zamanki katmerlerden değişik arkadaşlar. Bunlar saç katmerinden değişik. Harika, güzel oluyor. Beğendim ben bu tarifi. Tavsiye ederim. Hiç güzel, beğenmediğim hiçbir şeyi yapmıyorum arkadaşlar. Yaptığım bir şey olmadıysa da o videoyu yayınlamıyorum. Yani olmayan hiçbir şeyi size olmuş gibi göstermiyorum. Bu olmadı dediğim videolarda çöp oluyor. Tabii ki olmayan şeyler oluyor. Bazen un bozuk çıkıyor. Bazen bir şey bozuk çıkıyor. Tutturamadığımız oluyor. Evet, şimdi arkadaşlar her tarafını yağladığım hamurumu şöyle ikiye katladım. Hemen şöyle hızla şöyle ince ince hamuruma çizik atıyorum. Şu ucu koparmıyorum. Bu ucu sona kadar getiriyorum arkadaşlar. Buna benzer bir de poğaça tarifim vardı benim. O da çok güzel oldu. Herkes beğenmiş diyenler. İnşallah video o tarafı çekiyordur. Şimdi arkadaşlar bunu hiç mayasını getirmemiştik. Şimdi bundan sonra mayalayacağız artık tepside. Hemen fırına atmayacağım. Öbürkünü yapana kadar bu da güzelce dinlenecek. Şöyle. Evet. Şimdi açıyorum arkadaşlar kestiğim parçayı. Şöyle kopanlar olursa da hiç sorun değil. Kopabilir. Bakın incecik. Sanki yağlı ekmek gibi şöyle. İstediğiniz kadar da sünüyor hamurum. Şöyle yaptım. Hiç korkmayın, bir sorun yok. Şöyle sündüreyim. Şöyle ortada birleştirdim arkadaşlar. Biraz daha açtım. Şöyle bunu birini sağ tarafıma, birini sol tarafıma olmak üzere ortada buluşturacağım. Şöyle şu şekilde ortada buluşturdum. Bunu öbürkünün üzerine koyacağım ki katı bir o kadar daha artacak. Şöyle elimden şöyle şekil vereceğim. Biraz beklerse daha da güzel şekil verilir. Ama ben şimdi şöyle tepsi mayası getireceğim için üzerine Şöyle yuvarlak veya oval şekilde arkadaşlar bastıra bastıra hamurumu şimdiden katlarını sayabiliyorum arkadaşlar. Bayağı bol katlı katmerim oldu. Elinizle şöyle şekil verin. Şöyle kabın ortasına kağıdımı koydum. Evet arkadaşlar, bunu böyle bu şekilde böyle ortaya da koyayım. Evet. Bu burada dinlenirken öbürkünü açacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, ikinci hamurumu da açtım. Şöyle her yerini bunun da aynı o şekilde yağlıyorum. 4 bardak undan 2 tane fırın katmerim oldu. Bayağı doyurucu. Bir tanesi 4 kişilik oluyor aşağı yukarı. Şimdi şöyle yine aynı ikiye katladım. Görsün diye biraz önüme çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız tam zamanı, aboneliklerim ücretsizdir. Bir de şimdi ücretli abonelikler çıkmış. Ücretli değil arkadaşlar. Ücretsizdir aboneliğim. Abone olursanız sevinirim. Evet, neredeyse 30 tane falan çizik attım. Bayağı uzun. Şöyle. Biraz da açarken de uzuyor hamurlarım. Şöyle çekin arkadaşlar. Kopmasından hiç korkmayın. Hamura şöyle şekil verin.
Yine birini sağa, birini sola olmak üzere şöyle hepsini yan yana getirdim. Bunu bunun üzerine şöyle koyuyorum. Hatta şöyle koyayım size doğru görünsün. Şöyle üzerine bastıracağım. Evet arkadaşlar, bunu da tepsimde büyüteceğim. Ondan sonra üzerine bir tane yumurta sürelim, fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce dinlendirdim. Bir tane yumurtanın sarısını içinde kalan tavada kalan tereyağı da üzerine yumurtanın içine koydum. Bir kaşık kadar kalmıştı. Şöyle her yerine süreceğim. Isıtılmış fırında. Şöyle üzerine de şekil verin. Şöyle 3 çizgi yapayım. Evet arkadaşlar, üzerine de çörek otu dökeceğim. Almamışım yanıma. Yine de. Evet. Kapağını açamadım. Bir tanesine susam koydum, bir tanesine de çörek otu koyacağım. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından katmerin bir tanesi çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel, mis gibi pişti. Pul pul tel tel oldu. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın.